Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün kuru yemişlerle harika lezzetli top kekler yapacağım. Hemen yapılışına geçelim. İlk önce üç tane yumurtamızı kırıyoruz. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik şekeri ilave ediyoruz arkadaşlar. Şekerimiz eriyene kadar çırpacağız. Tarifin ölçülerinde yazıyorum arkadaşlar. Dileyen oradan bakabilirler. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı tepelemede tereyağı ya da margarin fark etmiyor. Elinizin altında ne varsa onu kullanabilirsiniz. İlave ediyorum. Onu da güzelce karıştırıp hemen sırasıyla diğer malzemelerini ilave edeceğim. Bir su bardağı yoğurdu da ilave edip ondan sonra onu ilave edeceğiz. Su bardakları iki yüz mililitre arkadaşlar. iki su bardağı da un ilave edeceğim. Unumu önceden eledim. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekliyorum. Hamurumuz pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam oldu. Kuru kayısılarımı böyle küçük küçük doğradım ben arkadaşlar. Daha güzel oluyor. Karış, ekliyorum ve kaşık yardımıyla karıştırıyoruz artık. Daha sonra kalıplara dökeceğiz. Kalıpları fazla doldurmuyorum. Yani fazla da çok fazla pufuduk olmasını istemiyorum. Dilerseniz fazla doldurup pufuduk olmasını, yani böyle puf puf olmasını istiyorsanız daha fazla dökebilirsiniz. Ama hem lezzetli hem yemesi benim yaptığım şekilde daha güzel oluyor. Birer kaşık bırakacağım. Üzerine damla çikolata süsleyip yüz seksen derece fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Keklerimiz hazır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.